Arkadaşlar bugün gerçek kameralardan oluşturulan e, şeyleri izleyeceğiz. İnternet sıfır baba. İnternet. Arkadaşlar bu gerçek ev kamerasında şimdi oyun açılacak. E, oyun oynayacağız. Oyun yükleniyor. Evet, yüklendi şu anda. Nihayet bu işi bulmuştum. İş tanıtım bastı. Motorcu başında oturup sarısını değiştirip rapor verecektim. Şartlar altında bir paranormal saçmalama parçaya ihtiyacım var. İlk kameramızdan başlayalım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız. Şu anda arkadaşlar bayağı bir oyun iyi. Şu anlık anormallik yok arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir oyun. Diğer kameraya geçelim. Abi kim niye oraya kamera koysun ki? Ha, tamam buraya koyuyoruz hadi. Bekliyoruz hala bir şey. Bir odaya girdik. Abi burada anormallik diye bir şey yok ama bence anormallik var ya. <laughs> Anormallik bence sesinde. Ben dikkatli bakmaya çalışıyorum ama gerçek ev kamerası. Anormallik raporu. Ha siktir çık git. Bu nedir? Oh! Anormallik. Evet, anormallik. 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 Diyoruz. Ee, şu anda anormallik göremiyorum. Ama beş dakika sonra sesler yükselmeye başlıyor. Burada ses yok ki. İnternet dakika. Böyle oyunların devamını istiyorsanız belki bu oyunu Google'den indirdim tabii ki de. Siz bu oyunu biraz bulamazsınız arkadaşlar. Ben Google'den indirdim. Google Play. Şu anda dikkatli bakıyorum da odada hiçbir şey yok şu anda. Her şey normal ilerliyor. Şu anda üç e, şey yani yani söylemedim. Neyse. Kedi maması değil mi lan şuradaki şey? Kedi maması değil mi lan şu? Kedi maması. Şu kedi kulübesi herhalde. Şu beyaz şey şu var ya arkadaşlar. Size göstereyim, belki siz inanmazsınız. Şurada bir şey var, görüyor musun? Şurada bir şey var.
Neyse. Abi şu anda başka anormallik yok ama yani şu an. O siktir. Nasıl bulunamadı? Böyle bir şey var. Hay senin ben. Evet, raporu gönder. Böyle bir nesne var. Nasıl bulunamadı? Nesne var işte. Beyaz bir şey var. Allah sizin belanızı vermesin. Neyse tamam kayboldu. Hala burada bir şey var. Abi bence bu normal değil. Bu anormallik diyelim. Anormal bir şeyler var. Yine bir şey var, bir şey var. Bismillah. Ya ne oluyor? Oh, kayboldu lan. Neyse yeni oyuna geldik. Raporumuz yanlış çıktı. Abi şurada ben anormallere bakıyorum da şurada bir şey var ya. Şunu yapacaktım. Ses ses çıkınca ses gürültü diyordu. Şunu yapacaktım ama olmadı arkadaşlar. Ne ses görüyor? Arkadaşlar bence oyunumuz bu kadardı. Eğer oyunuzu sevdiyseniz e, like falan atın. E, bugün tam sürüm de böyle. Ama arkadaşlar bunların devamını istiyorsanız like falan atın. Yani şu anlık oyun güzeldi. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz like atın. Oğlum oyunda şöyle gerçek bir oyun ama çok beğenmedim. Böyle başka oyunlar da var. Ben indiririm. Sonra bugünün oyunu da böyleydi arkadaşlar. Belki bir tane daha video gelir. Görüşürüz. Oğlum bu arada oyunda